Ses bombası yapmak ister misiniz? Bunun için bir hoparlör, bir U S B kablosu, bir amfi devresi ve bir de stereo jack'a ihtiyacımız var. İlk olarak hoparlörümüzün kablolarını lehimleyerek işe başlıyoruz. Ardından U S B kablosunu kesip içinden çıkan beyaz ve yeşil kabloyu kullanmayacağımız için bunları da kesiyor ve kırmızı ve siyah kabloyu ayırıyoruz. Hem artıyı ve eksiği tespit etmek, hem de şarj aletinin beş volt olduğunu öğrenmek için multimetre ile küçük bir test yapıyoruz. Bu bizim P M seksen dört sıfır üç isimli amfi devremiz. İnternetten on on beş Türk Lirası gibi bir fiyata satın alabilirsiniz. U S B kablosunda tespit etmiş olduğumuz artı ve eksiği şekildeki gibi bağlıyoruz. Ardından jack'ımızı eksi kablosu ortadaki pine gelecek şekilde lehimliyoruz. Ve hoparlörümüzü amfinin diğer tarafındaki hoparlör girişlerine lehimliyoruz. Hoparlörümüzü ve amfimizi bir kutuya yerleştirip kutuyu da plastik benzeri bir nesneyle kapatıyoruz. Bir şarj aletinden güç alarak devremizi test edelim. Sizler isterseniz powerbank kullanarak her yerde müzik zevkinizi yaşayabilirsiniz.